Pratik bir helva yapımı, un helvası, sütlü helva yapacağız. Onun için gerekli malzemelerimiz 250 gram kadar bir margarinimiz oldu. Bir yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Diğer tarafta da 1 kiloya yakın bir şekerimizi 1 kilo suyla birlikte şöyle eritmiş oluyorum. Sıcak suyla biraz ben hafiften böyle eritmeyi düşünüyorum. Sıcak suda kaynamak üzereyken kaldıracağım. Bu güzel bir helva oluyor. Hemen canınızın çektiğinde yapabileceğiniz, her an elinizin altında olabilecek malzemeler ve damak tadına da hitap eden bir tatlı olmuş oluyor. Yağımız eridikten sonra da diğer işlemlerimizi yapacağız. Hemen şöyle bir su bardağı kadar da yağın içine sütü ilave ediyorum. Ve 7 kaşık kadar da şöyle büyük servis kaşığıyla un ilave edeceğim. Sütle yağla birlikte hemen unumuzu şu şekilde kavurmaya başlayacağız. Sütlü helva. Ben bir önceki paylaşımlarımda yöresel omaç helvası yapmıştım. Onun tarifi daha bir başka. Onu elimizde yapıyorduk. İrmik kıvamına getiriyoruz unumuzu. Ama bunu da bu şekilde sütle çevirerek bunu kızartmaya başlayacağız.
Sütlü helvamız. Şu an bu şekilde karıştıra karıştıra bunu tam kıvamına getirmiş olacağım. Yani kırmızı kavruluncaya kadar bu şekilde kavuracağız bunu. Sık sık çevireceğiz şu şekilde. Bu ara benim şerbetim eridi. Onun altını kapatıyorum. Bunu böyle çevirerek kızartmaya devam ediyorum. Unumuzu biz bu şekilde sürekli çevirerek kavuracağız. Yakmamaya özen gösterelim. Dolayısıyla sık sık karıştıracağız bunun altı yanmasın diye. Uzun bir süre bu şekilde karıştırarak unumuzu yağla birlikte kavuracağız. Ben buna helvadan ziyade sütlü un tatlısı demeyi tercih ediyorum. Bunu arzu ederseniz ceviz de koyabilirsiniz son aşamalarında. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi ben videomuz uzun sürmesin diye ara ara kapatıyorum. Çünkü bunun bayağı bir başında bekleyip sürekli kavurmak gerekiyor. Ve bu un tatlımız, un helvamız birkaç kavrulduğu an birkaç aşamadan geçiyor. İlk aşaması ve şu an ikinci aşama. Dikkat ederseniz tane tane olmaya başladı. Ve bundan sonra bir aşaması daha var. Sonradan da son aşamasında da şerbetini koyacağız. Bu şu an tam tehlikeli bir dönemde, kavrulmaya yüz tutma döneminde. Dolayısıyla çok çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Bu aşamalarda çevirmek biraz güç gibi geliyor. Gerçi bu 7 kaşıklık bir unla yapılan helvaydı ama daha fazla yaptığınız zaman tabii bunu çevirme aşaması biraz yoruyor, güç istiyor. Sonrasında da unun yağla birlikte özleşip böyle kendini bıraktığı zaman daha rahat bir kavurma, çevirme işlemi olmuş oluyor. Şu an kavrulmaya yakın bir dönemde. Ara ara böyle kızarması için ağırdan alıyorum. Ama yanmamasına da özen gösteriyorum. Bu aşaması artık kızarma aşaması. Renginin döndüğünü zannedersem siz de fark ediyorsunuz. Artık unumuzun renginin dönme vakti, kavrulma dönemi. Biraz daha farklı oldu. Un irmik kıvamına geldi. Şöyle tane tane. Şu an bu sütle birlikte kavruluyor. Şimdi kavrulma, yani kaşığı çevirme pozisyonu çok rahatladı. Ama tam da gördüğünüz gibi unda biraz daha bir kıvam farklılığı oluşmaya başlıyor. Şimdi bu dönemden sonra rengini kendi zevkimize göre, isteğimize göre ayarlıyoruz. Ama bunun olması gereken rengi kakao rengidir. Biraz daha bunun kavrulması gerekecek renk olarak. Şu an sık aralıklarla çeviriyoruz. Dikkat ederseniz yağ da burada belirmeye başladı. Yağımızın kıvamı da bu ara tam oldu. Herhangi bir ilave etmeden yağımızın kıvamı tam. Ama tabii ki çok yaptıkça, unumuzun ölçüsünü çok koydukça yağımızın ölçüsünü de artırmış oluyoruz.
Şimdi kavurma işlemimizi biraz daha devam edeceğiz. Şunun tam kontrolünü de şu şekil yapabiliyoruz ve bu renk benim için yeterli değil. Biraz daha kızarsın istiyorum. Üçüncü ve son aşama. Daha rahat dönüyor ve tam kavrulma dönemindeyiz. Renginin tamamen değişme dönemi. Daha rahat çevirebiliyorum. Renk olarak bir kontrol daha yaptım. Şöyle bir 5 dakika kadar daha çevirmek istiyorum ben bunu. Yani 5 dakika fazla bile. 1-2 dakika daha çevirip bunun rengini tam kıvamına gelecek o dönem. Yani takriben bir 45 dakika gibi bir süreç içerisinde tamamıyla her şeyle hazır etmiş oluyoruz. Evet. Bu renk benim için tam istediğim renkte oldu kavrulması. Şimdi buna ağır ağır eritmiş olduğumuz şerbetimizi döküyoruz.
Ve şimdi bunu biraz da şöyle şerbetle kaynaması gerekecek bu helva tatlımızın, un tatlımızın. Altını kısıyorum. Bu aşamada arzu ederseniz buna ceviz de koyabilirsiniz içine. Ki ben böyle birkaç tane koymak istiyorum. Bu arzu isteğe göre konulabilir de konulmayabilir de. Biraz altını ocağımın açıyorum. Ve kapatıyorum ocağımızın altını. Kaynama esnasında buharlaşıp içerisine buhar dökülmesin diye ben şöyle bir havlu peçeteyle onun buhar nemini içine geçmemesi için şöyle bir kapatma gereği duyuyorum. Ve altını tekrardan kısıyorum. Un tatlımızı bu şekilde kısık ateşte birazcık dinlenmeye bırakıyorum. Sonra kapatacağım. Biraz daha dinlendikten sonra servisine geçeceğim. Şimdi o esnada bunu ara ara kaldırıyorum.
Şu şekilde altı dip tutmasın diye bir kontrol yapıyorum. Şimdi artık bunu tamamen kapatabilirim. Tamamen şu an dinlenmesi gerekiyor. Altını kapattım. Helvamız hazır. Dinlendikten sonra serviste görüşmek üzere. Evet. Helvamız, yani un tatlımız. Artık buna ağız alışkanlığı helva diyorum. Bu bana göre sütlü un tatlısı. Şimdi bunun servisine geçiyoruz. Bunu tabi dilediğimiz gibi tepsiye de yayarak servis yapabiliriz. Bu şekilde de yuvarlayarak servis yapabiliriz. Şimdi bunu ikram dönemi başladı. Bu şekilde biraz daha sıcak olduğu için daha da dinlenmesi gerekebilir. Şöyle büyük tabağımda bunların servisini yapacağım. Evet. Helvamız, yani un tatlımız, sütlü un tatlımız hazır. Muhteşem oldu. Kesinlikle sizlerin de denemesini, yapmasını tavsiye ediyorum. Bizlere afiyet olsun.